Osmanlı saray tatlılarını sıralıyoruz.
Kendimi Yavuz Sultan Selim gibi hissettim ha.
Senden olsa olsa Sümbül Ağa olur. Det det dere det dere dere de dur dur.
Prodüksiyon yine masraftan kaçmadı.
Birinci sırada zerde.
Safran yerine zerdeçalı basmışsın herhalde, rengi de tutmamış. Dörde koyuyorum.
İkinci sırada Dilber dudağı ama orijinal dolgulu değil.
Öyle evi barkı olmayanından değil diyorsun.
Yok. Vezir parmağı da koyacaktım yanına, bulamadım.
O gelmeyecekse ikiye koyayım.
Titreyenlerin en güzeli.
Titremenin ötesinde dalga dalga.
Ramazan özel espri yapmıyorum.
Nedir keşkül? Keşkül dervişlerin sırtına astığı bu para toplama şeyleri.
Aynı zamanda fakirlere dağıtıldığını biliyor muydun keşkülü?
Ben ne anlatıyorum ya?
Keşkülü ben yiyeceğim.
Al hadi beşe gitsin.
Sultan Abdülhamit Han'ın en sevdiği.
Güllü aş.
Bugün ben güllaç çekiyordum bir yerde. Orada bir kardeşimiz dedi ki ya ben ıslak peçete yiyormuşum gibi hissediyorum. Hiç sevmiyorum dedi. Ben katılmıyorum bu arada.
Ben katılıyorum, dörde koyuyorum.
Bana sorarsan tarihin en iyi kutuya gidişi. Beşinci sırada vişneli ekmek kadayıfı. Yok mu ekmek kadayıfı ile ilgili ansiklopedik bir bilgi?
Var da ağzım dolu canım.
Of oğlum gerçekten. Bana bazen bilmem ne ağızlı falan diyorlar ya çok da.
Bilmem ne at mı? Atı da sansürlemezsin de o yüzden.
<laughs> Sansürlüyesim geldi.
Abdülhamit'in en sevdiği bu muydu?
Abdülhamit'in en sevdiği güllaç.
O zaman buradan tüm hükümdarlarımızı
Rahmetle yad edelim. Hünkârlarımız iyidir. Atamız bambaşkadır.
tarih dersini sevdirmeye çalışan hoca gibi bir bölüm oldu.
Daha çok şey gibi oldu. Ortanın sağı. <laughs> Hani herkese mavi boncuk şov.